Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere çok özel bir kitabın özetini anlatacağım, adı On Character. Bu kitap, karakterimizin hayatımızı nasıl şekillendirdiğini derinlemesine ele alıyor. İnsan olmanın en temel taşlarından biri olan karakter, aslında kim olduğumuzu ve nasıl davrandığımızı belirliyor. Kitap bize, iyi bir karakter inşa etmenin sırlarını adım adım sunuyor. Karakter dediğimiz şey, sadece doğuştan gelen özelliklerimiz değil, aynı zamanda hayat boyu öğrendiklerimiz ve geliştirdiklerimiz. Kitap, dürüstlük, sorumluluk, cesaret ve merhamet gibi değerlerin nasıl içselleştirileceğini anlatıyor. Örneğin, dürüst olmak sadece başkalarına karşı değil, kendimize karşı da nasıl davrandığımızla ilgili. Kitap bize, küçük anlarda verdiğimiz kararların bile karakterimizi nasıl şekillendirdiğini hatırlatıyor. Bir diğer önemli konu ise zorluklar karşısında karakterimizi nasıl koruyacağımız. Hayat bazen bizi sınar, işte o anlarda gerçek karakter ortaya çıkar. Kitap, zor zamanlarda bile doğru olanı yapmanın önemini vurguluyor. Karakter, sadece iyi günlerde değil, kötü günlerde de sergilediğimiz tutumdur. Son olarak, kitap bize karakterin asla bitmeyen bir yolculuk olduğunu söylüyor. Her gün yeni bir şey öğrenir, her deneyim bizi biraz daha geliştirir. Karakterimizi güçlendirmek, hayatımızı daha anlamlı hale getirir. Eğer siz de kendinizi geliştirmek ve daha iyi bir insan olmak istiyorsanız, bu kitap tam size göre. Umarım bu özet sizi hem düşündürür hem de harekete geçirir. Unutmayın, karakteriniz sizin en değerli hazineniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.